Ben buna flash koydum direkt. Şimdi ölmedi.
Lan!
Ben tanklarım.
Mal taklidi yap.
Yaptım. Yaptım. Oo. Şen kesemezse orayı.
D P dive attık ya. Onu fark ettiniz değil mi? Nice dive.
P B D, P B D klasmanı support oldu benimki galiba.
<laughs>
Burada. Kane burada. Sorry.
Tek tek yoruma yazıyor. Öyle olmuyor o işler. Ne oluyor? <laughs> Kafa gitti kafa. Bir dakika. <laughs> Yeni başlanacağız. Öyle olmuyor işler.
Yeah.
Wait, don't hit the backline. Oh, I'm so fed, by the way. I'm so fed. Oh, no. Okay, let's go, guys.
nice
Oh, we're so good.
Fine, yeah, I just farm.
Back wave and base is good. You can look on anyone.
Got him.
Oops.
Tristana again roaming bot.
Yes, guys, Tristana roaming bot.
Yeah, we're have to back off here. They're gonna freeze bot wave. It's a horror.
I killed this guy.
Be careful. Leona, she can try to pick you up.
Okay, you're so good.
Kimi kesmişler ya? Aa, Kha'Zix'i kesmiş. Hem de yo, Seraphine beraber kesmiş. Görmedim ben onu, güzel. Lan oğlum flash niye şeyde? Allah Allah arkadaşlar söylemiyorsunuz ha. Oğlum o nasıl oldu ya?
Kart yok ya şimdi.
Vay, miski tarzı ha.
Vallahi kanka. Yani ben demedim mi bu oyunu taşırız diye ya.
Evet. Ben baştan dedim zaten de. Neyse.
Yo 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 oynadık oynadık.
Tam buraya oynuyorum, gel.
Oynadık oynadık oynadık. Uy.
Koç koç buraya gel koç.
Aa! I need some help. I need some help. W'yu koyacağım şimdi full H P.
Bana sal, bana sal. Pat.
Koç ölüyordun, öldün.
Adam hiçbir şey tutturamadı ki. Aa. Geldim geldim, dayan biraz. E üç saniye, iki, bir. Kaçtım.
Ben giriyorum. Ne oluyor lan? Oo, büyük trolledim. Büyük trolledim. Büyük trolledim.
Fuck you kule. Bu adam burada bekliyor. Tam şurada bekliyor. Piç. O yüzden gitmiyorum. Ha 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 ha. Sakiniz ve kontrollüyüz. Yeneceğiz bu oyunu ya.
Geliyorum. Geliyorum, ulti var. Oo! Aa! Ne oluyor lan? Bam! Aha vallahi kestim. <laughs> Vallahi kestim, billahi kestim.
Atma Q ya. <laughs> Baktım bizimki ölüyor, ben ölmeden duramam abi. Öyle yalnız gidip ölmek yok. <clears throat> Bazen çok bağırmak istiyorum.
Wow. Hayır ya. Bozma kanka. Artık. Tamam, oyuna biraz tat geldi arkadaşlar. Katarina iki tane kill aldı. Tamam. Hiç olmaz.
Patlat kanka şunu ultiyi. Kötü değil, kötü değil, kötü değil. Ne, neye gülüyorsun kanka?
Şey güldüm.
<laughs>
İlerleyelim, ilerleyelim Malphite'i kesmesine.
Öyle atıldım. Oh! Oh my fucking god, man!
Ya bu nedir ya?
Now it's slow pushing towards me. That's perfect.
Nice.
Yeah. Okay. Okay, you're smurfing. I'm gonna bard ult me here, Irelia.
Okay, I'm, I'm close to you.
No, no, Okay, that's
Okay, I dodged it, I dodged it.
Okay, nice.
You back, you back, you back.
I hard to die, hard to die.
Let's get first target.
I can't, can't help you, Kydra.
Yeah, super, super, super.
Let's go, let's go, let's go.
Nice.
Maybe Penta?
Uh, come, come, come.
Guys, let's end bot, let's end bot time.
Penta,
Penta, Penta, Penta, die, die Fountain. Come, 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 come. Wait, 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 wait.
You guys just end fast and then you can penta.
Can you guys go? Can you guys go? Just go.
Yeah, yeah, I can, I can, I can. Nice!
Oh, pentakill!
Nice, man, let's go!
No one, unless they come to
Benim botırım var bu sefer, bendesin Oç.
Bak şimdi bu bubble'ı, bu bubble'ı birçok yerde göremezsiniz arkadaşlar. No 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 you can't.
Oyunu bilmiyor ya bu adam.
Böyle nasıl ulti atayım şu an burada?
Ulti bot side of dragon git. Oho.
Yardım edin lan. Vallahi bok gibi oynadık oraya. <laughs> Vallahi bok gibi oynadık. Kanka. O neydi öyle?
Helal kanka. Red card güzelmiş ya.
Vallahi red card T F. Niye öyle oldu? Adamı oyundan atmak istedik. Kırmızı kartı gösterip gitmedi kanka adam oyundan.
Bence dönmemiştir.
Ha, gelemeyecek oğlum, gelemeyecek.
Koç Yasuo'ya dön. Aa,
Allah senin belanı versin Evelynn ya.
Eyvallah.
Kanka ne ya bu mid'e T P attık yanlışlıkla falan filan öldük sonra.
Artık. Zaten beridir acı çektiriyor. Hexdrinker flash'ım geliyor. Belki keseriz bunu. Bakın arkadaşlar oynayışa. Zınk. Bak sen çok fena zayıf bir adamsın ya kanka.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ben buraya dalarım bu arada. Twitch'i koruyun, Twitch'i. Twitch'i koruyun, Twitch'i. Ananı s**eyim. <laughs> Hayır. Beni öldüremez ki bu salak kasıyor. <laughs> Seni şimdi s**tim ananı, şimdi s**tim ananı. Hadi be. Gel lan buraya. Onu bir alamadı. Pink Ward'ı bir alamadı. <laughs>
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?